Pop var bir tane.
Oktan çıkıyoruz, gel abi gel. Önden gidiyorum.
Bekle, hareket yoksa mapta nasıl geç? Allah Eko kafan hiç çalışmıyor. Allah kafan hiç çalışmıyor ha.
Eko izle, Eko izle mi?
Oradan çıkacaksın ha.
Beni bilen bilir. Alttan konuştuğum zaman bunun anasını sikmiyor muyum? Maç sonu görün şimdi. Orospu çocuğu seni. What?
Side seven. Pistol, wall cube. Чё, блять? Это, это чё за хуйня?
He, şaşırdın değil mi? Amına kodum seni.
Слышь, ты видел, он же стрелял вообще, блять, в стену нахуй.
Ah siktir lan, yalan söyleme göt.
Не, мне что, показалось, что ли, или чё?
Hadi lan oradan.
Просто стали, блядь, блядь, я проходил вон, блядь.
Hepinizin amına koyayım ya. Shut the fuck up you fucking son of a bitch. Don't speak Russian idiot.
Нихуя себе, блядь.
Oğlum mid rushlamış bu çocuk ne yapıyor burada ya? Ya senin ben amına koyayım çocuk, sen ne gerizekalısın ya.
No one out there.
Mid.
Be window, can be window.
Ölün lan! Ölmüyorlar lan.
You could jump to window, can be city.
Ekrem iki diyen ağzını yayıp sik.
Bence de öyle abi ya.
Microphone muted.
<laughs> Amına kodum. Aga blokluyorsanız inanınızı sikeyim.
Aga belamızı siktiler şu an beyler.
Sorry.
You want to boost, I can boost you.
You saw me. Bro, you saw me and wallbang. Ananın amı amına koyayım ya.
Hey, let's come A. Let's come A. Let's come A.
Adam var ya, bir boostlasak sikerim belanı da. Düştüm yere. Siz dua edin, ayağım kaydı da düştüm. Şekilsiniz ya <laughs> amına koyayım.
Same guy.
Update diyor.
Pistol alırsak yarra yediler.
Benim de öyle.